Başla oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim.
Hek bak. H'yı sıkıyorsun ama E'ye H gibi yapıyorum böyle. H değil.
Hocam sesim gitti hocam.
H. H'yla söyle. Hakim.
Hakim. İnneke leminel murselin. Ala sıratın müstakim. Tenzilel azizir rahim.
Parmakla takip edin. Evet.
Litunzira kavmen ma unzira aba.
İfa yapmadın oradaki.
En yaptım hocam. Unzira a
Z'de bu pelteklerin iyi bastırmıyorsun.
zira
Zira.
enzira abauhum fehum gafilun.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ma değil, ma yok. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
La diyorum bak. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Yasin vel Kur'anil
Hızlı gitme. Ver gur. Bak gur değil. Kaf. Aç ağzını bana bak. Kaf.
Gaf Gur Gur
Kur. Kur. Vel kur.
vel Kur'anil
A değil. Vel Kur'anil. İşte yanlış hoca, yani yanlış ve önemsenmedi dediğim bu işte. Ağız alışıyor, düzeltte uğraş. Vel Kur'anil.
vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin.
Oradaki ra kalın bak. Dilini üst damağına yapıştır. Mür.
Mür mür mürselin ala sirat
Mür. Si olmaz. Ala soy. Bak soy.
ala sıratun müstakim
Tom değil. Toymü. Toymüs.
sıratun müstakim
Müstakim.
müst
Mahreçler işte ağız mahreçlerin bitik. Evet.
müstakim müstakim
Koyim. Bana bak. Koyim.
Gıym Tan Tenzilel
Tan olur mu? Ten
Tenzilel azizir rahim. Litunzira kavmem
litunzira.
Litunzira kavmem.
Yavrum.